Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine adlandırma üstüne 3D yayınlarının TYT soru bankasından güzel bir soru seçtim. Aşağıdaki oksijenli bileşiklerden hangisinin adı yanlış verilmiştir? Arkadaşlar oksijeni sorduğu için şöyle bir hatırlatma yapalım. Oksijen eksi 2 değerlik alabiliyordu. Oksijen eksi 1 değerlik alabiliyordu. Oksijen bir de eksi 1 bölü 2 değerliğini alıyordu. Eğer eksi 2 alıyorsa oksit, eksi 1 alıyorsa peroksit, eksi 1 bölü 2 değerlik alıyorsa da arkadaşlar süper oksit oluyordu. Ama genelde ösym en çok oksidi kullanıyor. Bazı sorularda da peroksit geliyor arkadaşlar. Hatta peroksitlerle de ilgili size biraz bilgi aktarayım. Örnek veriyorum H2O2. Normalde arkadaşlar biz bir bileşik formülü yazdığımızda eğer sadeleştirebiliyorsak şu ikileri sadeleştirip HO şeklinde yazardık. Fakat eğer formüldeki bu sayılar sadeleştirilmiyorsa size bir şey anlatmak için sadeleştirilmiyor. O da nedir? Hidrojen arkadaşlar ametallerde artı bir değerli kalır. Şura değerliğiyle sayısını çarptığımda artı 2 olur. Bildiğiniz üzere bileşiklerde yüklerin sayısıyla atomun sayısını çarptığımız zaman bunların toplamı 0 olmak zorundaydı. O zaman arkadaşlar burasının çarpımı eksi 2 olmak zorunda. O zaman oksijenin değerli burada eksi 1'dir. Çarparsak eksi 2, toplam yük de 0 olur. Demek ki burada okurken arkadaşlar hidrojen peroksit diye okumak lazım. Şimdi sorumuza dönelim. Sodyum, oksijen burada eksi 2 değerli kaldığı için direkt sodyum oksit diye okuduk. Burada arkadaşlar kurşun değişken değerlikli. Oksijen arkadaşlar burada eksi 2, kurşun burada artı 4 değerli kalmış. Şöyle oluyor. Bu soru kalıbı tehlikeli arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Kurşun artı 4, oksijen eksi 2. Çaprazlama şöyle sayıları indirirsek Pb2O4 olur. Sadeleştirdiğimiz zaman 1'e 2 olur. Yani şu şekle gelir. Bunun asıl okunuşu kurşun 2 değil 4 oksit olmalıydı arkadaşlar. Bizi aldatmaya çalışmış. O yüzden Bursa. Şimdi direkt bulamazsanız diğer öncülleri doğru yaparak gitmeye çalışın. Hemen işaretlemeyin. Kalsiyum oksit. Burada arkadaşlar kalsiyum artı 2, oksijen eksi 2 alır. O zaman kalsiyum oksit doğru adlandırma olur. Alüminyum Oksit olur arkadaşlar. Burada da sıkıntı yok. Civa değişken değerlikliydi. Burada arkadaşlar bakıyorum şu 2 nereden geldi? Şuradaki oksijenin üstündeki eksi 2. Şuradaki 1 nereden gelmiştir? Civanın üstünde. Civa 1 oksit demesi. Bu da doğru olur. Yani seçeneğimiz Bursa olur arkadaşlar. Bununla ilgili sorularınız varsa, hani konuyu biraz daha detaylı anlatmamı isterseniz yorumlara yorumlarınızı bırakabilirsiniz arkadaşlar. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.